Selamun aleyküm arkadaşlar. Gülmemek elde değil, ne yapayım? Şimdi ne yaparım arkadaşlar biliyor musun? Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz, sefa geldiniz evime, mutfağıma arkadaşlar. Tabi o silmiş olduğum videoları şimdi tek tek yerine getirmem lazım. Akılsız kafa, akılsız kafanın şiisini ayakları çekermiş derler. Bir anlık öfke alan arkadaşlar. O kadar videomu sildim. Neyse boş verelim, geçmişe mazi derler arkadaşlar. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Şimdi canlarım benim. Dedim ki arkadaşlarım daha nasılsınız, iyi misiniz? Ne ediyorsunuz? Neler yaparsınız? Ben de sorarsanız eğer ki ben evde iş güç, işte bir evin bir kadınıyım. Geliyor kızlar, geliyor misafir gibi gidiyorlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Öyle. <laughs> Ama arkadaşlarım bu arada hep beraber dedim ki arkadaşlarımla bugün bir sarma sarayım dedim. Canlarım şöyle şu bir az bir şey bir pirincimi yıkayayım canlar. Şöyle bir miktar. Göz kararı tabii, ben hiç ölçülen iş yapmadım. Bunu defalarca size söylemişim canlarım benim. Bu arada eldiven kullanmayacağım gene. Acaba kullansam mı diye düşünüyorum canlarım. Ama kul kullanayım arkadaşlar. Durun takayım eldivenlerimi. Bu arada eldivenlerimi aldım arkadaşlar. Eldivensiz ben hiç duramam. Bazen e, balık aldığım zaman böyle zevk için balıkçıya kestirmem. Niye kestirmem biliyor musun? Normalde balıkçıya çok taze olursa ben onu göreceğim kasada. Ama bazen telefonla diyoruz. Hamsi, balık, işte tü, işi, balık çeşitlerini kesme diyoruz, bize gönder. Çünkü ben göreceğim, bakayım taze mi? Balıkçıda kesildiği zaman arkadaşlar balıkçılar biraz karışım yaparlar. O yüzden ben balığı da eldivenle keserim. Çoğu işimi de öyle yaparım. Şimdi arkadaşlar e, burada şu pirincimi tabi isteyeyim biraz. Canlarım benim. Heh.
Heh. Bunu ısladım arkadaşlar. Şöyle lahanamın suyunu da hazırladım. Dedim ki bu arada arkadaşlarım soğanımı doğramışım. Buraya beş tane soğan doğradım. Ben sarmada soğanı çok bol isterim arkadaşlar. Bol olur. Her zaman yaptığım gibi e, yapayım arkadaşlarım dedim. Şöyle dedim, sonuncuyu da birazını sizden önce doğramıştım. Sonuncu soğanımı da beş oluyor arkadaşlar. dört, beş, altı tane var. Dedim arkadaşlarımdan doğrarım. Şimdi arkadaşlarım gördüğünüz gibi sizler neler yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Anlatın bakayım. Şimdi arkadaşlarım sizler nasılsınız, ne ediyorsunuz? Şöyle soğanı da doğradım. Devamlı her zamanki gibi e, soğanı yemeklerde olsun, sarmada olsun. Lahanam da suyum da kaynadı bu arada arkadaşlar. Kaynasın. Ben şimdi sarmanın bazı şeylerini koyayım. Onu şey hallederim arkadaşlarım. Şimdi canlarım, gördüğünüz gibi şimdi ben bunun tuzunu atacağım soğanın. Göz kararı tabi. Bütün anneler bilir. Yemeklerin tuzunun nasıl kıvamda, ne kadar, ne miktarda yemeğe olursa olsun anneler bunu göz kararı yapar. Bunlar anne yemekleri arkadaşlar. Anne yemeği olduğu için böyle olur. Canlarım benim. Bu arada da bir miktar maydanoz tabi arkadaşlar. Bunları yıkamışım koymuşum ama gene de bir sudan geçireyim arkadaşlar. Yıkamış koymuşum ama gene de bir içine nane karışmış. Gene de dedim bir sudan geçireyim. Gördüğünüz gibi. Bu arada lavabom tamurda arkadaşlar su akıttı. O yüzden şöyle. Şimdi arkadaşlar bunun maydanozunu da doğrayalım hep beraber. Sarmamızın içinin soğanına. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım.
Var ya, mutfaksız olmayın arkadaşlar. Dedim, dedi çocuklar ki anne dedi mutfağa dedi yaza bırakalım çünkü çok iş çıkıyor arkadaşlar. Bir banyolar beni mahvetti. Onun için bir de kış günü gene bir ufak tamir edeceğiz oraya. Eşim tamir ediyor zaten. Bu arada lahanalarımı da yıkamışım, bir kaynar suya sokalım hep beraber. Böyle gördüğünüz gibi canlarım. Bunları şuralar niye kesmedim ki? Az bir şey alayım kafalarından. Heh. Şöyle komple. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım utandırma. Kim bilir kimler nasiptir bu sarmama benim. Arkadaşlar. İnanın her yaptığım şeye birilerinin nasibi vardır. Canlarım benim. Her yapılanda birilerinin illaki Cenab-ı Rabbim onların nasibini vermiştir. Arkadaşlar. Sakın evinizde yedirdiğiniz yemeklerin adını etmeyin. Hiçbir zaman onların Cenab-ı Rabbim rızkınızı kaldırır. Bereketinizi eksiltir. Bunu böyle bilin arkadaşlar. Gelen misafir her zaman bereketinle gelir arkadaşlar. Bunu da böyle bilin. Mübarek çok tazeler. Çok tazeler arkadaşlar. Gerçekten. Heh. Şimdi ben bunların yaprağından sarma saracağım arkadaşlarım. Şeylerini de değerlendireceğim. Hı. Şunu da atacağım haşlansın diye. Şimdi canlarım gördüğünüz gibi. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Söylediğim gibi arkadaşlar, yenen yere Cenab-ı Rabbim bereket verir. Hiçbir zaman bu böyledir canlarım benim.
Heh. Mübarek ne güzel reyhalayı. Tam zamanı ya. Tam zamanı arkadaşlarım. Tam zamanı. Baksana. Tam zamanı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bu burada biraz haşlansın. Biz ne yapalım arkadaşlar? Sarmamın içini hazırlamaya devam edelim. Semiham gibi hiçbir parça eh, harcamam. Semoşum da öyle. Çok becerikli kadındır ha arkadaşlar bu Semiham. Yani başlık yapmayarım arkadaşlar. Çünkü çok e, lafı olur diye ben öyle şeylere gelemem hiçbir zaman. E, Semoş'um seni gerçekten çok tebrik ediyorum. Çok becerikli, hamarat bir kadınsın. Şimdi arkadaşlarım gördüğünüz gibi neyse bunu buraya koyalım tabii ki haliyle. Lavaboya su akıtamayırım biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bu haşlansın. Hasan Efendi. <clears throat> Eh, Hasan Efendi. Hasan. Neredesin? Gel. Ey mübarek. Lahana gibi var mı ya? Bir de bizim lahanamızı sıralamada altıncıya koymuşlar. Böyle bir şey olabilir mi kötü yemek diye. Ya lahananın faydaları çoktur arkadaşlar. Hasan şuranın hortumunu böyle bir ereti takabilir misin? Su akıtacağım oraya. Takamaz mısın? O zaman o zaman ha bunu boşalt da bana getir.
Islatma oraları, agırtma
Yok ıslatmayırım sen. Şunu boşalt ben ona su koyayım da lahanaları basacağım onu. Şimdi böyle arkadaşlarım gördüğünüz gibi. Şimdi ne yaparız biliyor musunuz arkadaşlar? Bu maydanozla soğanı böyle elimizde bir harmanlayırız. Ver bana. Heh. Baksana.
Bir de mecbur. Oranın kuruması lazım. Islatma dedi bana eşim. Şimdilik böyle yapalım arkadaşlar. Buna da lahana koyacağım tabi. Şimdi arkadaşlar şöyle soğanı böyle bir eziyoruz. Gördüğünüz gibi maydanozunla beraber tuzunla gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi ne yaparız biliyor musunuz canlarım? Şimdi ben bunun karabiberini koyayım arkadaşlar. Önce Bismillahirrahmanirrahim. Karabibersiz hayatta bir yemek yapamam. Dün şeye gittim arkadaşlar. Eniş damadım açılışı var idi. Balık çorbası yapmış kızım. Çok güzel yapıyor onlar. Rizelilerin işi bu zaten arkadaşlar. Tane karabiberi içine atmış kızım. Dedim ki e, annem dedim tane biber çiğnedim çok lezzetli olmuş. E dedi ben kimin kızıyım dedi. Annem dedi sen el verdin bize dedi. Canım yavrularım çok memnun oldum. Çok yani çok güzeldi. Allah'ım herkese de nasip etsin arkadaşlar. Ben hiç şey etmiyordum ha arkadaşlar yani. Yani umursamaydım, hiç gitmemişim bile oralar yapılıyken ha, öyle bir huyum yok. Ben size bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Benim damatlarımın, o damadımın e, kemence dükkanı vardır. İnanıyor musunuz? Üç kere belki gitmişim. O da son zamanlarda. Hayatta hiç bilmem işleri nerededir. Böyle bir karışımlarım olmaz kendi evlatlarıma bile. Ben kimsenin hayatta bir şeysini. Ben giderim evlatlarımın evinde misafir gibi otururum. Bir tanesinin bazı kaynanalar, bazı analar gider düşer kıya köşeye. Efendim nerede neyin var? Gider otururum misafir gibi. Ben daha bir tane evladımın dolabını açmış insan değilim arkadaşlar. İnanın ki bunu daha yapmış bir insan değilim. Benim, bu benim e, şeyimde, genimde he, öyleyim yani. Benim, yani bütün arkadaşlarım da bilir bak. Bütün arkadaşlarım, eşim, dostum da beni bu şekilde tanır. Asla kimsenin özeline girmem. Beni hiç ilgilendirmez insanların özeli arkadaşlar. Onun için kimsenin hiçbir şeyine karışmam. Ama bana insanlar dokunmadıktan sonra dokunduğu zaman karşılığını alır.
Ama o anda hangi tarafıma rastlar? Sabırlıyım, çok sabrederim. Ama işte bir de şeker hastası olduğum için canlarım, bazen şeker hastalarının e, o anki psikolojisine bağlıdır yapacağı şeyler. O an benim şekerim kaç idi biliyor musunuz arkadaşlar? dört yüz yetmiş idi ölçtüğümde. Benim öyle bir huyum yok. Ölçeyim de atayım. Ya özeller konuşulmaz, özeller anlatılmaz. Yani çok şey edilmez. Bizim böyledir yani. Ya bu insanlar, bu halk, bu gelecek, bu çoluk çocuk, bu yeni yetme bunları mı öğrenecek? Bizlerden daha güzel şeyler öğrenecek. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bu böyle. İnsanlar biraz gururlu olmaları lazım bazı şeylerde. Şimdi arkadaşlarım pirincim de güzel verdi kendine. Bak suda durdu ya. Bütün o şeysi çıktı arkadaşlar. Mecburiye süzdürüyorum. Orayı ıslatamam. Eyvah, biraz ıslanırsa işimiz uzar yani. Daha yapıştıramaz onu eşim. Arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi canlarım. Şimdi de attım da pirincini az. Pirinçle sever benim tayfam bunları arkadaşlar. Ben de bulgurlu severim ama e, yemedilerimi ne yapacağım? Mecbur. Pirinçle yaparım. Bulgur çok sağlıklıdır biliyorsunuz arkadaşlar. Derler ki fakir yemeği, hayır. Zenginler bulgur pilavını yer. Yani çok böyle zengin dediğin zaman insanın gönlü zengin olsun. Yani böyle zengin olmuş da insan olmamış, onun bir kıymeti yoktur. İnsanların gönlü zengin olsun arkadaşlar. Şimdi bunun ben salçasını da koyayım arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi göz kararı koydum. Lahanamı alacağım şimdi arkadaşlar. Onun da suyunu hazırladım. Canlarım benim. İşte diyeceğim böyle canlarım. Şimdi arkadaşlarım ne yaparız biliyor musunuz? Diyelim kırmızı pul biber koysam mı diye düşünüyorum. Ama Az bir şey gene diyelim tatlandırayım onunla beraber koysam. Biraz çok az koymayı düşünüyorum ama onu ben bunların kapaklarını yıkadım arkadaşlar da bunları düzdüm. Aa, arkaya koymuşum onu. Zaten bak bitti, az kaldı. Şöyle bir miktar da göz kararı arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çok değil. Heh. Çok değil. Öbür baharatlardan ben hiç koymam zaten arkadaşlar. Ne yapıyoruz arkadaşlarım? Şöyle bir miktar sıvı yağ döküyoruz. Allah'ım utandırma. Utandırma ya Rabbi. Önce bu lahanayı alayım arkadaşlar. Gelin hep beraber alalım bu lahanayı buradan. Ondan sonra onu halledelim. Baksana ya. Çok güzel. Allah'ım utandırma bizi, bu güzelliklerden ayırma ya Rabbim. Ayırma ya Rabbim. Sana sığınıyorum ya Resulallah. Gördüğünüz gibi canlar, tabi lahanalarımızı şoklayalım. Böyle şokladık arkadaşlar. Ben galiba bir de sararken video çekeceğim sizden beraber. Arkadaşlarım, sarmamı sararken bir muhabbet daha ederik herhalde. Canlar. Heh. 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 Lahana da tazeymiş. Ya şimdi zaten arkadaşlarım lahana zaten bayat olmaz. Taze. Heh. Tamam arkadaşlar. Şimdi kapatayım. Bunu ben çevireyim. Heh. Evet arkadaşlar. Şimdi bu burada biraz dursun. Bu ne? Şöyle alayım arkadaşlar. Bu da tamam oldu canlarım benim. Şimdi gel gelelim. Burada arkadaşlar şu peçetemi de ha burayı kurulayayım. Eşim bana kurula demiş. Sakın ıslatma yoksa yapışmaz. Yapıştıracak bunu. Şimdi bu iş yaza kaldı arkadaşlar. Yaza kaldı. Çünkü çok soğuk havalar. Kış, inşaat işi evde biraz zor oluyor. Hele bana çok zor olur. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlarım? Burada bir miktar kıymam var. Arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kıymamızı koyalım. Hepsini beraber karıştıracağım arkadaşlar. Şöyle bol kıymalı güzel. Heh. Bu yeter. Çok da etli olunca yani çok şey etmiyor arkadaşlar ama bayağı koydum kıymasını. Bunu poşetlerim arkadaşlar, kaldırırım. Da burada dursun. Şimdi arkadaşlarım gördüğünüz gibi ne yapıyoruz? İçini karıştırıyoruz. Yani harmanlıyoruz bunu canlarım, gördüğünüz gibi. Aslında bu arada bir de kahve pişirsem var ya çok iyi olur ama neyse onu yapamam. Şimdi kızım az önce gelmişti, ablasının o şeydeki kızım, ee, Kartal'daki kızım geldi eşimle beraber ablasının açılışına. Ondan sonra oradan da bana uğradı. Öyle bir kahve et dedim kızım, içelim. Kahve ettiler, içtik. Onun için şimdilik içmeme daha gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İşte böyle arkadaşlarım. Sizler ne yaparsınız? Sizler ne ediyorsunuz? Sizler nasılsınız? Canlarım. Arkadaşlarım size bir daha da, e, söylemek istiyorum. Bakın sakın yanlış anlamayın. E, bazı arkadaşlarım işte o zengindir diye adımı geçirmişler. Allah'ıma çok şükür. Benim gönlüm çok zengin. Benim gönlümde herkese yer var. İyi kötü aramam. Şimdi arkadaşlarım ben bu kanalı açtığımın sebebi bir daha söylüyorum. Ben zaten elimden geleni yaparım. İhtiyacı olanlara biz ailece çocuklarımızla beraber biz e, atalardan görmüş olduğumuz şeyi e, ilerletiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra e, bir daha diyorum ben burada hem beni burası mutlu ediyor arkadaşlar. Hem de e, buradan ne kazanırsam ne gelirse onu destek amaçlı yani ihtiyacı olanlara söylemiştim çocuk okutacağım diye ve aynı devam ediyor. Ben onları söyledim de zaten ben yapıyordum onları arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Bakın bu e, yardımlar zenginle fakirle ilgili değil. Kimse kimseni bilemez. Ne içini bilebilir ne dışını bilebilir. Ancak konuşulan yalanları bilir ama gerçek dediğini kimse anlatmaz. Bunu da böyle bilin arkadaşlar.
Ne kadar günah. İftiraya da iftira atmak da çok günah arkadaşlarım. Onun için ama ben bir şey demiyorum. Cenab-ı Rabbim görüyordur her şeyi. Doğruları, eğrileri o kurban olduğum görür. Arkadaşlar anlatabildim mi? Hani size diyeceğim bu. Böyle arkadaşlar kendimi de açıklamak zorunda değilim. Beni bilen bilir zaten. Beni bilen bilir arkadaşlar ki biz e, esnaf insanlarız. Bizde yalan, dolan, yanlışlık olmaz asla. Biz esnafta olduğumuz için herkese e, koşulduğu için, yani herkesin işi evinde yapıldığı için çok insanları da tanırız yani. Nasıl hurdacılar gezer de her yerde ne olduğunu bilirse biz de aynısını biliriz. Onun için böyle arkadaşlarım. Ee, bu arada bilmiyorum, bak şimdi bir arkadaşım da YouTube'da <laughs> benim gibi. O da yakından böyle bakar. Çok da gülüyorum ona. Bu çok hoşuma gidiyor da. Yani isim vermeyeyim ama gerçekten e, seviyorum o kadını, Allah biliyor. Yani e, hep başından beri de sevmişimdir. Tanıdığımdan beri. Çünkü dost doğru bir <laughs> insandır. Şimdi o da ben de öyleyim. Bak şimdi kaç dakika oldu. Şimdi yakından bakalım, öyle mi? Oh oh maşallah güzel olmuş. Fazla olmuş. Arkadaşlar ben bunun içine hazırladım. Şimdi ikinci aşamayı da hep beraber inşallah bir video daha yapacağım. Beraber e, sararız sarmayı. Ama gene sarmayı sararım da gene yarıdan sonra mı video çeksem de pişirirken de mi e, göstersem diye düşünüyorum. Yaptım arkadaşlar. Bu da hazır oldu. Şimdi ben geçerim içeri masaya. Sarmamı sarmaya, eşim de buranın tamirini yapar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdilik arkadaşlarım eldivenlerimi çıkarayım. Arkadaşlarım, canlarım benim. Sizleri gerçekten seviyorum. Allah için seviyorum arkadaşlar. Gerçekten Allah için seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Allah'ıma emanet olun. Allah sizleri iyiliklerden ayırmasın. Benim için iyi düşüneni de kötü düşüneni de Allah'ım hiç darda bırakmasın. Arkadaşlarım, kendinize iyi bakın. Allah'ıma emanet olun. Güzel güzel vloglarda buluşalım. Sizleri seven Fatma teyze, teyzeniz. Allah'a emanet olun. Arkası yarın.